Sayfa yüz yirmi beşteyiz. <clears throat> Yandaki dikdörtgenin alanı altmış üç santimetre kare. Kısa ve uzun kenarlarının karelerinin toplamı yüz otuz santimetre karedir. Bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi <clears throat> burada da iki bilgi var. İki bilgiyi kullanacağız. İlk önce cebirsele dökelim. Dikdörtgenin alanı altmış üç santimetre karedir. Dikdörtgen olduğu için kısa ve uzun kenarın çarpımı altmış sekiz, altmış üçe eşit olacak. Yani x çarpı y altmış üç olması lazım. Kısa ve uzun kenarlarının karelerinin top, toplamı yüz otuz santimetre karedir demiş. Şimdi işlem sırasına dikkat edelim. Kısa ve uzun kenarlarının karelerinin toplamı. İlk önce biz bunların karelerini alacağız. Yani uzun kenarın karesi ile kısa kenarın karelerini yazacağız. Ardından bunları toplayacağız. Bunların toplamı kaça eşit olması lazım? yüz otuz santimetre kareye. Elimde iki tane denklem oluştu. Şimdi birisinde x kare artı y kare var, birisinde de x y var. Şimdi bu bize özdeşliği çağrıştırması lazım. X kare artı y kare ne zaman meydana çıkıyordu? Ya x eksi y'nin karesinde ya da x artı y'nin karesinde çıkıyordu piyasaya. <clears throat> Şimdi burada x artı y'nin karesinden faydalanacağız. X artı y'nin karesi neydi bizim için? X kare artı iki x y artı y kare. Şimdi burayı bir değerlendirdiğimiz zaman ne oldu bizim için? Dikkat ederseniz maviyle boyadıklarım x kare artı y kare. Bunlar ne yapıyor? Az önce bulmuştuk şurada yüz otuz. E, biz şurada x y'yi de görüyoruz. X y bizim için neydi? Aşağıda bulduk altmış üç. X y bizim için altmış üç. Biz de altmış üç ile ikiyi mi çarpacağız şurada? Şimdi biz bunu dökelim bir daha buraya düzgün. X artı y'nin karesi eşittir. X kare artı y kareyi biz yüz otuz bulduk. Maviyle boyamıştım. Artı bir de iki x y vardı. iki x y'yi bulabilmek için iki ile altmış üçü çarpmamız lazımdı. altmış üç ile ikiyi de çarparsak yüz yirmi altı yapıyor. E bunu düzenleyelim bir daha. X artı y'nin karesi kaça eşit? yüz otuz yirmi altı daha iki yüz elli altı. Şunu sorabilirsiniz. Hangi sayının karesi iki yüz elli altıdır? on altının. O zaman x artı y bizim için neymiş? on altı. Şimdi burada bir de biz az önce x çarpı y'nin altmış üç olduğunu biliyorduk. Şimdi buradan deneme yanılma metodunu hızlı bir şekilde kullanabiliriz. Çünkü burada, e, denenecek sayı az miktarda. Yani toplamları on altı olan, on altı ile sıfır olsa on altı sıfır daha on altı tutuyor. Şurası için konuşuyorum. on altı sıfır daha on altı desek yukarıdan konuşsak on altı kere sıfır sıfır yapar, olmuyor. on beş bir daha on altı desek on beş kere bir on beş. on dört desek on dört kere iki yirmi sekiz. Böyle böyle gidiyor. Aslında altmış üç bilindik bir çarpma işlemi bizim için burada. dokuz kere yedi. O zaman x sayısı dokuz, y sayısı yedi oluyor. dokuz kere yedi altmış üç. Yukarıdan da kontrol ettiğiniz zaman dokuz yedi daha on altı oluyor. Demek ki x sayısı dokuz, yani dikdörtgenin kısa kenarı dokuz, uzun kenarı bizim için yedi oldu. Ama böyle olmaz. Tam tersini yazacağız. Kenarlardan birisi yedi, kısa kenar yedi, uzun kenar dokuz olacak. Bize çevre uzunluğunu sormuş. E, uzun kenarlar dokuz, kısa kenarlar yedi. dokuz dokuz daha on sekiz, yedi yedi daha on dört, on sekiz on dört daha otuz iki. Ceyhan şıkkı. Bir özdeşlikte bakın yukarıdaki soruda biz üretmiştik özdeşliğin elemanlarını. Şimdi bize a kare eksi b kareyi vermiş. A kare eksi b kare neydi bizim için? iki kare farkıydı. Şimdi a kare eksi b kareyi dökelim önümüze. A kare eksi b kare eşittir A eksi b çarpı a artı b. Şimdi ne demiş bize? A kare eksi b kare yüz altmış demiş. O zaman şuradan dökmeye başlayalım soruya. A kare eksi b kare yüz altmış. yüz altmış eşittir. Bir de ikinci bir bilgi daha vermiş. A eksi b demiş. A, A eksi b de burada. A eksi b de sekiz. Sonra ben bunu A artı b ile çarpacağım. sekiz ile neyi çarparsam yüz altmış olur? Buradan yapabilirsiniz. Yani yüz altmışı sekize bölebilirsiniz. yüz altmışı sekize böldüğünüz zaman yirmi yapıyor. Zaten bize de A artı B'yi sormuş. O zaman Adana şıkkı diyebilirsiniz. beş, on beşinci soruya baktığınız zaman e, bu sayıların karelerini bulmanız çok uzun sürecektir. Onun için burada bakın A kare eksi B kare var. Yani iki bin on A olsa iki binde B olsa A kare eksi B kare formatı az önceki sorunun sayılı hali. Biz yine bunu A kare eksi B kareymiş gibi düşünerek yazarsak çok rahat soruyu çözebiliriz. Yani bu işlemin sonucunu bulurken aslında biz iki bin onun karesini alıp iki binin karesini ayrı alıp sonra çıkarma işlemini yapabilirdik. Ama aslında bize şunu soruyor. iki bin onun karesi eksi iki binin karesi. Bu uzun sürüyor. Karelerini alması uzun sürecek. Bunun yerine biz öğrendiğimiz özdeşliği kullanacağız. İlk sayı bizim için A oldu. İkinci sayı bizim için B oldu. O zaman A eksi B yani iki bin on eksi iki bin ve iki bin on artı iki bin diye bu işlemi yazabiliriz. Hani Soldakini de hesaplamak, sağdakini de hesaplamak aynı mantık. Çünkü özdeşlikli neydi? Durumlar birbirine eşitti. Burayı hesaplayalım. iki bin ondan iki bin çıkarsa on kalır. iki bin onla da iki bini toplarsak dört bin on yapar. Bakın bu işlemi yapması daha basit oldu. dört bin onla da onu kısa yoldan çarparsak sonuna bir sıfır eklememiz yeterli. O zaman cevap kırk bin yüzdür diye bilirsiniz. on altı. E, modellenmiş dikdörtgensel bölgenin alanını veren ifadenin çarpanlarına ayrılmış biçimi nedir diyor. Biz burada <clears throat> şimdi toplam alanı içeriden sayarak bulabiliriz. Bir de şunu bulabiliriz. Bakın burada şu kenar ve şu kenar rahatlıkla hesaplanabiliyor. Burada ne var? Bir tane x var, iki tane de bir var. O zaman burası x artı ikidir. Aşağıdan bakalım. iki tane x var, bir tane de bir var. Demek ki burada buranın alanını bulabilmek için x artı iki ile iki x artı biri çarpmıştır diyebilirsiniz. Adana şıkkı olabilir. Bursa şıkkında x eksi iki yazmış, yanlış. Ceyhan şıkkında iki x eksi bir yazmış, yanlış. Denizli şıkkında da yine iki x eksi bir yazmış, yanlış. Cevabımız Adana. sekiz x kare eksi dört ifadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi nedir diyor. Burada e, özdeşlikleri kullanamazsınız. Onlara benzemiyor. Burada ortak çarpan parantezini alacağız. Şimdi ikisinde birden olan durum x'lerimiz var. Niye x'lerimiz? Şuradaki sekiz x kareyi sekiz çarpı x çarpı x diye ayırabiliyorduk. Çünkü x kere x x kareydi. Burada da bunu da dört çarpı x diye ayırabiliyoruz. Şimdi bir ortaklara şöyle bakalım. X yönünden bakalım. Eğer ben x parantezini alsaydım ne kalır geriye? Yuvarlakların dışında ilkinde sekiz x, diğerinde dört kalıyor. Bu var mı? Bakalım. Adana şıkkında x çarpı sekiz x eksi dört x yazmış. Şurada bir hata var. Adana gitti. C D, C B D şıklarına bakarsanız bu yaptığım bu soru için doğru değil. Normalde yaptığım hareket doğruydu. Demek ki yeterli değilmiş. Burada biz katsayılara yöneleceğiz. Şimdi sekiz ve dördün ortak böleni kim? En büyük dört. O zaman ben bunların içinden dörde de böleceğim aynı anda şunları. O zaman dört ve x parantezini aynı anda alacağım. O zaman ben buradan sekizi dörde bölersem ne kalır? iki kalır. iki ve x kalır. Zaten bu gitmişti ortağa. iki x oldu. Eksi. Buradan da dörde ortak parantez aldım. Pardon. Buradan x'i de aldım. He, şimdi orada özel bir durum çıktı. Onu da yazalım. Buradan dördü aldım. X'i de aldım. Hiçbir şey kalmadı. Aslında hiçbir şey kalmadı değil. Biz burada ortak çarpan alırken bölüyoruz. Böldüğümüz zaman hiçbir şey kalmadı demiyoruz. dört x'i dört x'e böldük. Dışarı attık ya şurada. Şurada. Dışarı attığımız için dört x'e bölerken bir diye oluyor sonucumuz. Yani hiçbir şey kalmadı değil. sıfır değil. Orada sadece bir kaldı bölme işleminden dolayı. Bakın Denizli şıkkında mevcut.
Yani siz bu tarz sorularda cevaba göre davranacaksınız. Şimdi burada <clears throat> birazcık dengesiz yazılımdan dolayı dağılımı yapamayabilirsiniz. Biz ne yapıyoruz? X kareli ifadeleri genelde başta kullanıyoruz. yirmi beş t kareyi başa alalım. Eksi otuz t ortada olsun. En sonunda biz buraya sabit terimi yerleştirelim. Şimdi rahatlıkla özdeşliğimizi bulabiliriz. Sondaki ve baştaki terimlerle uğraşacağız. Bunları iki aynı sayının çarpımı şeklinde yazacağız. beş t çarpı beş t diye yirmi beş t kare olur. E dokuzu da üç kere üç diye dokuz alırız. Orta taraf eksi olduğu için bizim ikinci terimimiz eksi olacak. Yani bu aslında beş t eksi üçün karesiymiş. Çünkü iki satırda da yeşille boyadığım satırlara bakın. İki satırda da aynı ifade elde edilmiş oldu. Yani beş t eksi üç çarpı beş t eksi üç kendisiyle çarpımı üslü sayı olarak karesi şeklinde gösterilebilir. on dokuzuncu soruya baktığım zaman bu bir iki kare farkı ama görmesi gerçekten hani yeni başlayanlar için özellikle zor. Onun için şu ayrıntılara dikkat edeceğiz. bir, birin karesi diye gösterilebilir. He, birin karesi bir. O zaman biz bunu bir çarpı bir diye yazabiliriz. Şurayı da ayıralım. yedi kere yedi kırk dokuz. N kere n, n kare. Neydi bizim a kare eksi b karemiz? A eksi b çarpı a artı b idi. O zaman birisi eksili olacak, birisi artılı olacak. Yani bir eksi yedi n çarpı bir artı yedi n. O da Adana şıkkında mevcut.